Bugünkü videomuzda e, Voronoi diyagramı ve e, Graph Mapper'ı göreceğiz arkadaşlar. Voronoi e, örüntüsü veya diyagramı nedir? Onu açıklayayım. Diyelim ki şöyle bir şehir haritanız var. Ve bu şehir haritasında işte üç tane hastane var. Çeşitli noktalarda. Ee, bir ambulansın en yakın hastaneye ulaşmasını sağlamaya çalışacağız. Bunu nasıl yaparız? Şimdi öncelikle bu üç noktayı birleştiriyoruz arkadaşlar. Bu iki noktayı birleştirdiğimizde orta noktasına, orta noktasından bu e, kenara veya bu çizgiye dik, orta noktasından bir dik çiziyoruz. Daha sonra bu iki noktayı birleştiriyoruz ve orta noktasından yine dik çiziyoruz. Bu iki noktayı birleştiriyoruz ve ortasından dik çiziyoruz yine. Şimdi bu dikleri, bu dikleri uzatıyoruz. Şöyle uzattık, uzattık, uzattık. Bunların kesişim noktalarını buluyoruz. Üçünün kesişim noktası. Diyelim ki şöyle. Şimdi ambulansımız bu noktadaysa şu alanda, şu alandaysa ambulansımız en yakın, bu alandaki en yakın gideceği hastane noktası burasıdır. Şu alandaysa ambulansımız gideceği en yakın hastane noktası işte buradaki bu noktadaki hastanedir. Bu alandaysa gideceği en yakın hastane yine buradadır arkadaşlar. Voronoi diyagramı böyle oluşturuluyor. Şimdi bunu Grasshopper'da nasıl e, yapacağımıza bakalım. Öncelikle bir rectangle çiziyoruz. Şehrimizin sınırlarını belli etmek için.
elliye elli bir alan tanımladık. Pop iki D ile bu alan içerisinde e, rastgele noktalar oluşturuyoruz. Bu rectangle'ın R çıktısını pop iki D bileşenimin R çıktısına bağlıyorum. Burada başlangıç değeri varsayılan değer olarak yüz tane e, nokta oluşturuyor. Biz bunu beş yüz yapmak istiyoruz. Daha sonra da Voronoi e, bileşenimizi çağırıyoruz. Voronoi bileşenimizin P girdisine bu noktalarımızı bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi bağlar bağlamaz bu alanımızın dışına taşan e, bir diyagram oluşturdu. Bu alanımızın içinde kalması için de e, rectangle, rectangle bileşeninin R çıktısını e, Voronoi bileşenimizin B girdisine bağlıyoruz. Bağlar bağlamaz e, dışarı taşan çizgiler içeride kalmış oldu. Az önce de anlattığım gibi işte şuradan yapayım. Üçgenleri ayırıyor. Bu üçgenlerin orta noktasından dikler oluşturuyor. Gördüğünüz gibi. Bu bir dikleri birleştiriyor, kesiştiriyor arkadaşlar. Temel mantık böyle, bu şekilde. Şimdi bu bunun yardımıyla e, yine biz parametrik bir diyagram oluşturalım. Rhino'da iki tane nokta koyuyorum. Bunları Grasshopper'ıma alıyorum.
Daha sonra distance bileşeni yardımıyla bu pop iki D'de üretilen noktalarla bu iki noktalar arasındaki mesafeyi buluyorum. Distance'ın A girdileri bu pop e, iki D bileşeniyle üretilen noktalarım. B girdisine de bu iki noktalarımı bağlıyorum. Aralarındaki mesafeyi buluyorum. Daha sonra bunların e, hangisi daha yakınsa minimum bileşeniyle bunu buluyorum. Panel yardımıyla görelim. Mesela ilk uzaklığımız kırk beş nokta yetmiş dört. Bu birinci noktadan gelen uzaklığımız. İkinci noktadan gelen uzaklığımız da dört nokta otuz beş. dört nokta otuz beş daha küçük olduğu için dört nokta otuz beşi minimum bileşeni değer olarak veriyor. İkincisi sekiz nokta doksan beş, e, birinci noktanın, ikinci noktanın ikincisi elli beş nokta on altı. Bu daha küçük olduğu için bunu çıktı olarak veriyor. Yani nokta uzaklıkları, bu, bu noktaların, e, pop iki D'de üretilen noktalara olan uzaklıklarını kıyaslayarak hangisi minimumsa onu çıktı olarak bize veriyor arkadaşlar. Biz bunu bound yardımı, e, bounds yardımıyla aralığını buluyoruz. Yani bu en aşağıdaki uzaklık, en yakın uzaklıkla en uzak uzaklık arasında, en yakın mesafe ile en uzak mesafe arasındaki aralığı buluyoruz. Bu sıfır nokta yirmi üç ile kırk bir nokta otuz beşmiş. Remap yardımıyla da bu aralığı kendimiz belirlemek istiyoruz. Daha önceki ders, daha önceki videolarımızda da gördüğünüz gibi. Ben yine sıfır nokta iki ile sıfır nokta dokuz arasında oluşturuyorum. Construct domain bağlıyorum. Bunu da remap'in T girdisine bağlıyorum. Scale bileşenimle ben buradaki geometriyi noktalarıma bağlı olarak ve benim belirlediğim aralıkta küçültmek istiyorum. Gördüğünüz gibi bağlar bağlamaz benim verdiğim aralıkla en yakın, yani bu noktaya en yakın olan Voronoi e, curve'leri, kapalı geometrisi en yakın noktada en küçük, ikinci noktamda da aynı şekilde en küçük sıfır nokta bir değerinde küçülüyor. En uzak e, noktadaki bu noktalara olan, bu iki noktaya olan en uzak noktalarda da sıfır nokta dokuz e, scale değerinde, faktör değerinde küçülmüş oluyor. Ben bunu gradient yardımıyla önce boundary yapayım. Boundary surface yardımıyla bunları boundary'e alıyorum. Artık bu pop iki D'ye ihtiyacım yok. Gördüğünüz gibi bu iki noktaya bağlı olarak küçültmüş oldum. Ee, Voronoi bileşeninden gelen geometrileri. Bunu da gradient yardımıyla sıfır nokta bir ve sıfır nokta dokuz remap'ten çıkanları da e, gradient'imi T girdisine bağlıyorum. Custom Preview ile de boundary'den gelen çıktıyı G girdime, gradient'ten geleni de M girdime bağlıyorum. Daha önceki videolarımdan, videolarımızdan hatırlıyorsunuz. Bunu presets ile değiştirebilirim. Gördüğünüz gibi en yakındakiler koyu yeşil, en uzaktakiler de açık yeşil. Bunu ben sıfır bir ve sıfır dokuz değerlerini ters döndürerek, yani en uzaktakileri koyu yeşil, en yakındakileri de açık yeşil yapabilirim. Şimdi Graph Mapper bileşeni ne işe yarıyor? Şimdi benim remap'imden gelen belli değerler var. Bu Graph Map e, seçenekleri var. Graph Map'in üzerine mouse'la sağ tıkladığınızda Graph Types var. Bezier Curve'ü kullanıyorum şimdilik.
Buradan gelen çıktıları şimdilik şöyle yapayım. Buradan gelen çıktıları bu sıfır ile bir arasında, çünkü domain aralığım sıfır bir ile sıfır dokuz arasında, sıfır ile bir arasında bir değer çıktısı veriyor remap'im. sıfır nokta bir burada hangi değere karşılık geliyorsa onu çıktı olarak veriyor Graph Mapper. Yani ben buradaki e, sayı listemi Graph Map yardımıyla tekrar dönüştürüyorum. Graph Map'ime bağlıyorum remap'ten gelen çıktılarımı. E, Graph Map'in çıktılarında scale'imin F girdisine bağlıyorum. Bağlar bağlamaz şunu isterseniz enable edelim. Çünkü gördüğünüz gibi sekiz yüz altmış üç milisaniyede bu çıktıyı veriyor. Yani biraz kastırıyor. Dolayısıyla enable diyorum. Bu geometriyi bu map ile oynadığınızda şey, e, geometrimin çıktımın, ana çıktımın, yani en son çıktımın değiştiğini görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bunu siz diğer graph types'larla da e, deneyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. İşte Gaussian e, grafiğini kullandık. Parabol grafiğini kullanabiliriz. Perlin noise grafiğini kullanabiliriz. Çeşitli grafik seçeneklerini e, kullanarak remap'ten gelen çıktıları tekrar bu grafiğe bağlı olarak yeni bir çıktı alır ve bunu da scale, scale bileşenin faktör girdisine bağlarsanız yeni geometriyi elde etmiş olursunuz arkadaşlar.